Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine bir video çekeceğim. Bu sefer kendi sesimi kullanacağım. <clears throat> Bugün e, video üstüne nasıl yazı yazılır? Özellikle Pinterest'teki videoların üstüne yazı nasıl yazılır? Onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Önce Play Store'ya giriyoruz. Ve buradan şöyle. E, yanlış mı yazdım? In Hot. InShot yazıyoruz bu şekilde. <clears throat> Nefes nefese kaldım. Şimdi buradan buna tıklayalım. Bu olacak. Aç değil mi? Siz yükleyeceksiniz. Ben yüklediğim için önceden. Şimdi buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Yeni diyeceğim ben. Video yapmıştım çünkü. Şuna basıyorum. Videomuza burada tuval var, müzik var, çıkartma var, filtre var, pip var. Öne çıkanlar, ön kesim var. Şimdi biz videomuza metin yazacağız. <clears throat> Buradan istediğiniz yazı yazabilirsiniz. Ee, öyle. Bu arada arkadaşlar şey video biraz kısa olacak. Birkaç gündür de video çekemiyorum diye özür dilerim gerçekten. Yani böyle oldu. Ee, şimdi bay bay. Artık siz de videolarınızı güzel bir şekilde edit böyle yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.